Arda abi seni yakalarım. Ben
Biliyorum biliyorum.
Baş. La dikkat.
Görünmez değilim. Görünmez değilim.
Kaç. Kaç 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 kaç. Sen bir şey söylemeyecek misin? Don kemik yaptım. Abi Orbay markete gitti, Carrefour'a gelecek şimdi, bekle. Pardon pardon. Oyun oynayacak mı? Sen? Oynamayacağım. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dostum ne olur dur. Efendim abla. Hayır Ferit de gitti canım, yalnız göndereyim mi? Ya hangisini? Bir dakika bir geçebilir miyim lütfen? Ya Allah. Tam kaçsın. Rıfat Rıfat.
Biliyorum. Tanıyorum.
Arda abi çekilin kafamda gelme.
Arabayı bir çek.
Nereye gidiyorsun?
Don. Ya bir dakika canım ne olur. Don. Don. Sıra bunda. Ya. Almadım mı?
Arda abi, Carrefour şu an kapandı biz tam geldiğimizde.
Ben yakalandım çünkü.
Beş.
Ver kendim alırım ver.
Yok, iki tane baykuştan alayım.
Oldu paşam.
İki tane baykuştan alayım.
Baykuş'ta kaç para biliyor musun? Altı buçuk lira.
Beş lira.
Çalma.
Ya bu çalıyor.
Altı buçuk lira Baykuş'ta canım. Haberin var mı?
Ya elini çek elini.
Boş ver, birazdan alırız.
Ya yapma.
Çalma, rica ediyorum çalma. Altı buçuk lira oradası canım. O parayı sokaktan toplamıyor.
Arda abi.
Beni yakala. Beni yakala.
Ha abla kola almışsın, harikasın sen ya. Bir de soğuk almış. Daha ne içtim senden. Oley be.
Beni yakala.
Don, oyun bitti. You win. Oyun bitti.
Ne oynayalım?
Don oynuyoruz. Devam.
Yine mi?
Aynen devam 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 devam.
Ben ebeliyim.
Ya herkesi yakalayamazsın. Herkesi yakalayamazsın.
Ben olayım. Ben donduracağım.
Ben sendenim o zaman. Kaçın.
Hayır, tek ben olacağım.
Ya Arda abi yakalayamaz öyle.
Sen de kaç. Sen de kaç.
Ya ben sana yardım edeyim, rica edeceğim hadi ya.
Ben olmak istiyorum.
Bir şey mi olacaksın Eren'cim? Hadi kaç.
Tek olmak ben istiyorum.
Biraz daha.
Ay ben te, e, ben donduracağım.
Ya bak yakalayamazsın, sana söyleyeyim bak yakalayamazsın.
Olmaz. Yok.
Oyun başlamadı, öyle yaparsan olmaz.
Ben biliyorum.
Ya Arda abi bir deneyelim görsün o zaman Arda abi.
Ya zaman kaybediyoruz ya.
Tamam mikle keçi olalım.
Ben sendenim hadi.
Tamam.
Hadi süper kahraman hadi hadi. Süper kahraman kaçın.
Ne oynuyor?
Don.
Ne diyorsun?
Yakaladığımız donuyorsun, diğerlerini çözmeye çalışıyor. Güzel bir oyun yani, rahat ol. Hadi kaç.
Don, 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 don.
Ben zaten abiyim, bana dokunamıyorsun. Hayır sen bizden kaçacaksın bak. Eren, Eren bak iyi din, on dakikamız varmış.
Video çekiyorum.
Dur.
Evet ben YouTuber'ım.
Don.
Dinle bak, bu benden.
Videolarını izliyor.
Bu benden.
Don.
Sen kaç. Biz seni yakalayalım hadi, on dakikamız varmış. Değerlendirelim şunu. Hadi. Siz oynamıyorsunuz.
Biz oynuyoruz.
Hadi. Kaç sen kaç.
Dondum.
Bir şey olmaz, bir daha kaç dedim, o kadar kural koyma. Boş ver. Yavaş. Kuralsız oyna, bırak. Uzaya bak uzaya. <laughs> Uzay. Gel gel gel. Gel.
Diyorum.
Aha. Kaçan mı olmak istiyorum?
Kaçan olabilir miyim?
Görmezlik.
Ya bitmedi. Kafana göre oyna, boş ver.
Allah.
Kaç. Önemli olan eğlenmek. Kişi sayısı değil. Devam.
Yakalayacak mı beni? Benim astımım var. Birazcık duracağım.
Tam dinlen biraz. Kaç. Bir şey oynamak istiyor mu Yunus?
Arda abi, Arda abi sana bir şey söyleyeceğim de. Şuraya çevirir misin? Topu alacağım.
Hangi topu?
Şu sarı topu.
Vermedim ben size top.
Yok, o topu kardeşim aldı.
Ha, anladım anladım anladım. Tamam. Yalnız sert topu alma bak. Ne sen bilirsin ya. Kaç. Geçme, çarpacak. Of beynim. Oynuyor musun sen?
Ay.
Çalma kornayı. Geç. Çarpacak ya. Ne biçim koşuyorsun sen be? Bu, bu yaşta bu iş. Olmaz böyle bir şey. Efsane koşuyor. Bu ne böyle?
Arda turuncu top gibi.
Benim. Oynasın. Helal olsun.
Oyun.
Devam edelim mi? Yoruldun mu?
Gördüm.
Dinlenmek ister misin? Yunus'um sen top mu oynayacaksın?
Evet de.
Attım top oraya. Almıyorsun. Alsın. Benim. A alsın. Yani alsın.
Oyuna, oyuna devam edelim.
Çalma çalma, pili bitiyor. Lütfen çalma. Devam ediyoruz mu?
Ben biraz dururum.
Ya dinleneceksen astımın var, pardon, evet. Doğru söylüyorsun. Bir şey olacak mı? Yavaş.
Merhaba.
Ya aranızda anlaşın yani ben. Ya ben de bilemedim. Alsın oynasın. Bileyim.
Gel sen de biraz koşturayım gel. Beş tur on tur gel. Gel sen de koşturayım biraz gel. Gel oynayalım gel. Kavga etmeyin de ya, ne yaparsanız yapın. Ama lütfen kavga etmeyin.
Oynamıyoruz biz Arda abi.
İyi misin pardon?
Lan ya ben
Ben terledim.
Dinlenecek misin sen?
Arda abi çekile çok yandı.
Bir dakika. Oynuyor musun sen de?
Hayır.
Geldim tamam, şimdi ne yapacağım? Hadi geldim.
O da benim hayal eve değilim ki.
Kaç hadi kaç.
Ne Arda abi lan lan?
Uzay orada mı?
Arda abi. Arda abi.
Gel kaç oradan, kafama top gelecek. Kay kay.
Top sana gelecekti. Kurtardım seni Arda abi kafana gelmesin.
Kim dedi gelemiyor diye.
Sen geliyorsun.
Kay.
Sen geliyorsun.
Top gelecek kafama Hidayet kay.
Hayır.
Ya. Devam. Hadi. Ya devam işte devam. Devam. Dur bir. Abi bu arada bunlardan istemiyordun değil mi sen? on beş lira.
Çekil çekil.
Hayır. Çünkü
Hadi devam.
Ne oluyor?
Devam.
Neyi?
Dona.
Başka. Kırmızı topla oynayabilir miyim?
Erkekler bile oraya tırmanamıyor.
Kırmızı topla. Nerede?
Biri var mı?
Yok. Nerede?
Aa varmış.
Bir dakika.